Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buradaki görmüş olduğunuz harfleri yapacağız. Şimdi kırıldı hamurumuz. Şimdi yapalım. İlk önce bunu da başlayacağım. I. Bakın bu L. Tamam mı? Şimdi bunu ve bunu yapacağım. E'yi de yapacağım.
En üsttekini okuyabilir misin? Buradakini.
El.
Evet. Bunu okuyabilir misin?
L.
Yok, önce bunu oku.
E. L.
Evet. En alttaki harf hangi harf?
Büyük E.
Evet. Şimdi ne yaptın?
L.
Şu yaptığın ne?
E. Bu da L.
Evet. Ne oldu? Oku bakalım.
El. Bunu yazdım.
Evet.
Siz de okuyun. Tamam.
El.
Şimdi hangisini yapıyoruz? Bunu.
Şimdi ele.
Ele.
Evet.
Yani şuraya şunu koyarsanız, yani bunu buraya koyarsanız ne olur? Ele.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir de bu hamur yeniliyor. Biliyor muydunuz?
Çünkü ne pişireceğiz?
E.
Hayır. Bu hamurun adı neydi? Ku.
Ma.
Ra. Bi. Ye.
Evet.
Kurabiye, gerçek kurabiyeden yapıyoruz.
Bakın şimdi şuradan koparttım. Şöyle yaptım. Sonra böyle. Şunu şuraya koyalım. Sonra şunu şöyle. Şunu şöyle. E. Okuyayım bakalım.
Küçük mü büyük mü?
Küçük.
Evet. E.
Şimdi küçüklüğü yapacağım. Küçüklüğü. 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 Ay. Küçüklüğü. Yani küçüklüğü şöyle.
Evet.
Büyüklüğü böyle.
Evet.
Yani büyüklüğü karenin kenarı şöyle.
Evet.
Küçüklüğü de şöyle.
Çekmek lazım.
Şimdi devam edelim. Okuyun. Şimdi okuyun. Tamam. Okudunuz. Bu arada arkadaşlar bizim kanalımıza abone olan varsa
Teşekkür ederiz.
beğenmiş.
Şimdi bunun aynısını yapan yorulursa suyunu da içebilir. Biz içeceğiz. Değil mi anne?
Evet.
Zaten neden koyalım ki?
Çünkü su içmek çok faydalı.
Ne yaptım? Ele.
Evet.
Bir şey yapamadım ben. Ama olsun yine de. Şimdi büyük E yapıyorum. Bu sonuncu harfimiz. Bu arada anneme teşekkür ederim çünkü annem yaptı. Değil mi anne?
Evet. Çünkü bu bizim ödevimiz.
Bakın E.
Evet, büyük bir E yaptık. Ödevimizde E harflerini çalışıyoruz.
Ve biz artık L'ye geçtik.
Evet.
Okulda.
Bizi takip etmeye devam edin.
Arkadaşlar ama ilk önce su için.
Çünkü vücudumuzun %70'i neyle dolu? Suyla. Video end diyelim mi?
Evet, videoya olmayı, videomuza abone olmayı unutmayın.